Evet, fonksiyonel tıpta biz neler yapıyoruz anti-aging yaklaşımı olarak? Öncelikle kısaca fonksiyonel tıptan bahsetmek isterim. Hastalıkların kök nedenini araştıran, kronik hastalıkları kök nedenlerini bularak çözmeye çalışan bir bakış açısıdır fonksiyonel tıp. Branş değildir. Türkiye'de Doktor Mustafa Atasoy tarafından 2017 yılında kurulan Fonksiyonel Tıp Akademisi 2000'den fazla doktor üyesiyle belki de dünyanın tek fonksiyonel tıpçı doktor grubudur. Tabii ki antiinflamatuar tedaviler, antioksidan tedaviler, fonksiyonel beslenme, hareketli yaşam tarzı, stres yönetimi yapıyoruz ama hormonal tedavilerde bir kavramdan bahsetmek isterim. Hormon replasman terapisi ne demek? Hormon tedavisinden ne farkı var daha doğrusu? Replasman, replacement'tan Türkçeleştirilmiş bir kelime. Yani yerine koymak aslında. Hormonları biyoeşdeğer formlarla tekrar eski optimum sağlıklı haline getirme işlemine biz hormon replasman terapisi diyoruz. Hormon replasman tedavisi tıpta aslında çok yaygın kullanılıyor ama kimse bunu öyle düşünmez. Mesela diyabetik hastalara biyoeşdeğer insülin tedavisi verilir. Tiroid hastalarına, Hashimoto hastalarına tiroid hormonu verilir. Onlar ilaç derler ama o bir ilaç değildir. Biyoeşdeğer hormondur. Bunun dışında östrojen, progesteron, testosteron, cinsiyet hormonlarını verebiliriz. D vitamini de vitamin isminde olsa da aslında kolekalsiferol bir hormondur ve eksikse tamamlanır. Fonksiyonel tıp parametreleri optimum değere getirmeye çalışan bir bakış açısı diyebilirim. Biyoeşdeğer hormon dedim. Nedir biyoeşdeğer hormon? Biyolojik olarak vücutta üretilenin molekül yapısı olarak aynısının tıpkısı olan. Peki aynısının tıpkısı olduğunu nasıl kanıtlayabiliriz? Bir kere kanda ölçtüğünüz zaman, kan değerini ölçtüğünüz zaman sizin hormonunuzdan ayırt edemeyecek sistem onu da aynı şekilde ölçecek. Vücuttaki hormonun gidip de bağlandığı reseptörün aynısına bağlanacak ve tam olarak oturacak. Bakın şurada olduğu gibi. En kısa yoldan kan dolaşımına geçmeli. Bu da çok önemli. Çünkü vücudumuzda üretilen tüm hormonlar nerede üretilirse üretilsin en yakındaki kan dolaşımına geçer ve bütün vücudu dolaşır. İşte o yüzden zaten hormon replasman terapilerini ya da menopozdaki hormon tedavilerini sadece jinekolojik olarak değerlendirmemek lazım. Vücudun her yerinde östrojen reseptörü var. O yüzden bütüncül bakış açısıyla değerlendirilmesi çok önemli. Peki menopozda hormon tedavisi ne zaman başladı, nasıl başladı? Aslında bu yeni bir şey değil, çok eskiden de yapılıyordu. Bilerek ya da bilmeyerek. Doğu tıbbında uygulanan yöntemleri halen takdir ediyoruz. İlk defa inek yumurtalığı kullanılarak yapılan hormon tedavisi de 1894'te. Sentetik hormonların üretilişi 1940 ve zaten ondan sonra da önü durdurulamaz şekilde hızlanmış. 1940'lardan sonra kullanılan östrojen hormonları bazıları biyoeşdeğere yakın, bazıları sentetik olsa da Yine de o dönemin neslini kurtarmış en azından, menopozal dönemini kurtarmış en azından. Hatta 1990'larda menopozda vazomotor semptom dediğimiz bu sıcak basmaları, gece terlemeleri, titremeler, yüzde boyunda kızarıklıklar tedavisinin ilk ve en etkili yönteminin premarin denilen bir ilaç olduğu kılavuzlara bile geçmiş. Premarin, pregnant mare'den gelir, yani gebe kısraktan gelir. Günümüze baktığımızda siz menopozda tedavi gördünüz mü? Ya da yakınlarınızda menopoz tedavisiyle ilgili bir şeyler konuşulduğunu duydunuz mu? Hadi siz konuşmadınız, doktorlarınızdan duydunuz mu? Şikayetlerinizle doktorunuza gidip de rica ettiğinizde ondan ne yanıt aldınız? Geldiğimiz noktanın sorumlusu kimdir derseniz, Kadın Sağlık Girişimi adında bir çalışma başlatıldı. Bu çalışmanın amacı postmenopozal kadınlarda, yani menopozdan sonraki kadınlarda hormon tedavisinin osteoporoz, kemik kırıkları ve kalp hastalıkları üzerine etkisini araştırmaktı. Çok iyi niyetli bir çalışmaydı. 27 binden fazla kadın katıldı. 2 yıl sonra sonlandırıldı. Meme kanseri riski artıyordu. Kalp damar hastalıkları riski artıyordu hormon alan kadınlarda. Hemen yönetmelikler yayınlandı. Bütün gazeteler, medya yer yerinden oynadı. O sırada hormon kullanmakta olan kadınlar acilen hormonlarını kestiler ve yeniden hormon tedavisi verilmek kesinlikle yasaklandı. Kılavuzların hepsi değişti ama çalışmayı geriye dönük inceledikleri zaman yürüten doktorların bile tekrar incelediğinde bulduğu pek çok çelişki vardı. Bir kere çalışmaya katılan kadınların ortalama yaşı 63. Menopozun yaşı 63 değil. Hatta 79 yaşına kadar hasta vardı bunların arasında. %83'ü 5 yıldan uzun süredir menopozdaydı. Yani 5 yıldır zaten hormonu yoktu. Ona tanımadığı bir, unuttuğu bir hormonu küt diye yüksek dozda verdiler. Ayrıca bu hastaların %36'sı, 3'te 1'i tansiyon hastasıydı. Sağlıklı postmenopozal kadınlar değildi. Hormonlar ağızdan veriliyordu. Ağızdan verilince nereye gidecek? Önce mideye, bir kısmı asitte gidecek. Sonra bağırsaklara, bağırsaklardan bir kısmı emilecek. Oradan karaciğere, karaciğerden kan dolaşımı. Tabii ki bu kadar çok yol kat edeceği için 10 katı verildi. Bu arada karaciğerden geçerken de ortada bir tehlike olduğunu düşünerek pıhtılaşma faktörlerini sentezler. O yüzden ağızdan östrojen alınmamalıdır. Doğum kontrol hapları dahil olmak üzere. Ağızdan östrojen alınmaz. Şimdi üstünden 20 sene geçtikten sonra bu konuda konuşmamız tabii ki çok kolay. O zaman bunları söyleyemezdik ama hayat ileri doğru yaşanır, geriye doğru anlaşılır diye bir laf var. Çok doğru.
O çalışmanın sonuçlarında tek bir iyi şey söylenmişti. Kemik kırıklarında azalma var, bir de kolon, bağırsak kanserinde azalma var hormon tedavisiyle diye. Çalışmaya yürüten doktorların bile açıklamalarından anlıyoruz ki artık güvenilir sonuçları yok ama geçmiş olsun tabii. Son 20 senedir bir kadın nesli menopoz tedavisinden mahrum kaldı. Bir doktor nesli de hormon tedavisini öğrenmekten mahrum kaldı. Yani bu işin yansımaları aslında çok çok ciddi gerçekten. Bu bir halk sağlığı sorunudur. Evet, artık günümüze geldiğimizde kılavuzlar yeniden düzenlendi. Bu arada da antidepresan kullanımı, antihipertansif kullanımı, kolajen kullanımı, osteoporoz için kalsiyum kullanımları patladı gitti tabii ki. Çünkü o kadını iyileştirmek için doktorlar hormon tedavisi veremedikleri için ellerinde ne varsa verdiler. Ama hiçbir şey de onun yerini tutamadı sonuç olarak. Ocak ayında yayınlanan bir pozisyon bildiri raporundan bahsedeceğim. FIGO uluslararası bir federasyon. Bu bildirgeyi yayınlamalarının sebebi şuydu. Son 20 senedir biz bundan uzak kaldık. Fakat randomize klinik çalışmalar gösterdi ki menopozda ortaya çıkan bu şikayetler var ya, kimi zaman kadının kaprisi olarak gösterilir, kimi zaman huysuzluğu olarak gösterilir ya da hassasiyeti olarak gösterilir, sıcak basmaları, gece terlemeleri, ruh halindeki değişkenlikler. Oysa biz şu anda biliyoruz ki bunların hepsi aslında içeride olan bazı hasarın dışa yansıması. Nörovasküler adaptasyon sorununu yansıtıyor. Yani vazomotor semptom denmesinin sebebi şu: vazo vaskülerden geliyor, damar. Motor da onun hareketi, yani damarın duvarının adaptasyonu ile ilgili bir sıkıntı var. Bakın, jinekolojik bir şeyden bahsetmiyorum. Bu kadınlar menopozdan sonra kalp damar hastalıkları riskini çok daha yoğun ve kötü sonuçlarla atlatıyorlar. Aktif ve sağlıklı bir yaşam tarzı tabii ki teşvik edilmeli. Beslenmedir, yürüyüştür, stres yönetimidir. Tabii ki bunları teşvik edelim. Ama artık menopozal hormon tedavisi yazmışlar bakın. Bu menopoz hormon tedavisi denilen şey bizim hormon replasman tedavisini de kapsar ama sadece o demek değildir. Menopoz hormon tedavisi demek sentetik hormonları da dahil ediyor. Onlarla bile diyor, yani hastayla istekler konuşulmalı, ihtiyaçlar konuşulmalı ve gerekli hallerde başlanmalıdır. Şuraya birkaç tane klinik araştırma koydum. Bu klinik araştırmaların ortak bir sonucu var. Menopoz yakınmalarını gidermek için, bakın yakınmaları gidermek için tedavi etmiyoruz. Bu asıl yanlış anlaşılan konu bu. Menopozda hormon replasman tedavisi kadının yakınmalarını gidermek için yapılmaz. Öyle olduğu için zaten kadına aman dayanıver azıcık, 2 sene dayanıver deniliyor. Yakınma değil bizim derdimiz. Bu yakınmanın içeride oluşturduğu harabiyet bizim derdimiz.
Osteoporoz, kadının yüzü kırışmaya başladığı zaman, kolajen kaybı olduğu zaman aslında biz biliyoruz ki kemikteki kolajen de gidiyor. Ama kemikleri o sıra görmüyoruz. Ya da kadının o sıcak basması, flushing dediğimiz boyunda yüzde kızarıklık olduğu zaman biz biliyoruz ki kalbin damarlarında da aynı sorunlar var. İşte biz bunları önlemek için vazomotor semptomları, belirtileri bir uyarıcı sinyal olarak görmek istiyoruz. Yani yakınmaları nedeniyle kullanılan diyor ya, hala gördüğünüz gibi çok yanlı bir söylem var yani. Kolorektal yani bağırsak kanser riskini anlamlı olarak düşürür. Yaşam süresi anlamlı bir şekilde uzar, yaşam kalitesi artar. Ama burada dikkat edilecek nokta şu, onu da çok güzel açıklamışlar. Menopoz başlangıcından itibaren ilk 10 yılda başlanması öneriliyor. Çünkü östrojen ortamdan kaybolduktan sonra, progesteron ortamdan kaybolduktan sonra 10 yıl bu kadın böyle yaşadıktan sonra ona siz dışarıdan bunu yerine de koysanız artık tanımadığı bir hormon ve ister istemez vücut buna tepki verecek. Tabii ki diyor ilk tercih transdermal yani ciltten uygulanan biyoeşdeğer estradiol ve mikronize progesteron dediği de bizim o rutinde gebelikte falan kullanılan biyoeşdeğer progesteron. Akla gelen ilk soru. Östrojen tedavisi ya da hormon tedavisi meme kanseri riskini arttırır mı? Bütün derdimiz bu değil mi? Çünkü cayır cayır bütün gazeteler yazdı, yönetmelikler çıktı. İşte 20 yılda yapılan çalışmaların sonuçlarından size özet. Biyoeşdeğer östrojen meme kanserinin sıklığını da ölüm riskini de azaltır. Yani nereden nereye geldik? Biyoeşdeğer progesteron meme kanseri riskinde değişiklik yapmaz. Östrojenin rahim üzerindeki bu çoğaltıcı etkisini, hani hormon tedavisinde bir korkumuzda rahimi mi acaba çok büyütürüz, rahim kalınlaşması mı yaparız derdimiz var ya, işte onu bastırmak için verdiğimiz yanına progesteron koyuyoruz ya. Madem diyor bu progesteronu ekleyeceksin, rahmi alınan kadınlarda onu da eklemene gerek yok diyor. Ama tabii ki progesteronun tek etkisi rahim değil. Yine bütüncül bakış açısından eksik bir bakış açısı. Madem onu koyacaksın o zaman diyor sentetik progestinler yerine doğal progesteron ver. İkinci en önemli soru, tromboz riskini arttırır mı? Bununla ilgili yapılan pek çok geriye dönük incelemelerde de prospektif çalışma, yani ileriye doğru planlanmış büyük çalışmalarda gösterdi ki eğer östrojeni ciltten kullanıyorsanız karaciğerden geçmeyeceği için, pıhtılaşma faktörlerini uyarmayacağı için tromboz da yapmaz, inme de yapmaz, emboli de yapmaz. WHI çalışmasında fark etmişsinizdir. Hem yanlış hormon, hem yanlış yoldan, hem yanlış dozda, hem yanlış zamanda başlanarak kullanılmış. Ve bunu da tüm kadınlara genelleyen, yani sağlıklı postmenopozal kadınlara genelleyen bir sonuca varılmış.
Şu anda kılavuzlar tüm bu bulguların ışığında güncellendi. Herkese okumasını önerdiğim, tüm kadınların hayatı boyunca değişiklik gösteren o hormonlar bize neler yapıyor anlayabilmek için çok açık bir dille yazılmış, halka yönelik yazılmış, bilimsel referanslarla desteklenmiş bir kitaptır. Sayın Mustafa Atasoy hocamızın Hormon kitabı.